Galaksinin batı sarmal kolunun bir ucunda, haritası bile çıkarılmamış ücra bir köşede, gözlerden uzak, küçük ve sarı bir güneş vardır. Bu güneşin yörüngesinde, kabaca 148 milyon kilometre uzağında, tamamıyla önemsiz ve mavi yeşil renkli küçük bir gezegen döner. Gezegenin maymun soyundan gelen canlıları öyle ilkeldir ki, dijital kol saatinin hala çok etkileyici bir buluş olduğunu düşünürler. Bu gezegenin şöyle bir sorunu vardır. Daha doğrusu eskiden vardı. Üzerinde yaşayan halkın büyük bölümü çoğu zaman mutsuzdu. Bu sorun için pek çok çözüm önerilmişti. Ama bunların çoğu genellikle yeşil renkli küçük kağıt parçalarının hareketleriyle ilgiliydi. Bu da tuhaftı. Çünkü aslında mutsuz olanlar yeşil renkli küçük kağıt parçaları değildi. Bu nedenle sorun varlığını sürdürdü. Halkın çoğunun durumu kötüydü ve onların büyük bölümü ise sefildi. Dijital kol saatleri olanlar bile. Her şeyden önce ağaçlardan inmekle büyük bir hata ettiklerini düşünenlerin sayısı gün geçtikçe artıyordu. Bazıları ağaçlara çıkmanın bile yanlış bir hamle olduğunu ve hiç kimsenin okyanuslardan asla ayrılmamış olması gerektiğini söylüyordu. Sonra adamın birinin değişiklik olsun diye bundan böyle halka nazik davranmanın ne kadar iyi olacağını dile getirdiği için bir ağaca çivilenmesinden yaklaşık 2000 yıl sonra bir perşembe günü Rickmansworth'ta küçük bir kafede tek başına oturan bir kız bunca zamandır ters giden şeyin ne olduğunu birdenbire fark edip en sonunda dünyanın nasıl iyileştirilebileceğini ve mutluluğun hüküm sürdüğü bir yere dönüştürülebileceğini anlamıştı. Bu sefer doğru olanı bulmuştu. Bu işe yarayacak ve hiç kimsenin bir yerlere çivilenmesi gerekmeyecekti. Ama ne yazıktır ki bir telefon bulup birilerine bundan söz edemeden korkunç, aptal bir felaket meydana geldi ve fikir sonsuza dek yitip gitti. Bu o kızın öyküsü değil ama o korkunç, aptal felaketin ve onun doğurduğu bazı sonuçların öyküsüdür. Bu aynı zamanda bir kitabın, Otostopçunun Galaksi Rehberi denen bir kitabın, dünyaya ait olmayan, dünyada asla yayımlanmamış ve o korkunç felaket meydana gelene dek bir dünyalı tarafından ne görülmüş ne de duyulmuş bir kitabın öyküsüdür. Yine de her şeyle dikkate değer bir kitaptı. Aslında belki de Küçük Ayı'nın, hiçbir dünyalının adını bile duymadığı, büyük yayın kuruluşlarından şimdiye dek çıkmış en dikkate değer kitaptı. Yalnızca her şeyle dikkate değer bir kitap değil, son derece başarılı bir kitaptı da. Gökyüzü evinizin bakım derlemesinden daha popülerdi.
Sıfır yerçekiminde yapılacak 53 şey dahadan daha da çok satmıştı. Ve Oolon Colluphid'in piyasaya bomba gibi düşen felsefi üçlemesi Tanrı nerede yanlış yaptı? Tanrı'nın en büyük hatalarından birkaçı daha ve bu Tanrı da kimmişten daha çok tartışma koparmıştı. Galaksinin dış doğu kıyısının daha fazla refaha ulaşmış uygarlıkların pek çoğunda Otostopçunun Galaksi Rehberi bütün bilgi ve bilgeliğin standart hazinesi olarak herkesçe kabul gören Büyük Ana Galaktik Ansiklopedisinin yerini çoktan almıştı. Çünkü içinde atlanan pek çok şey bulunmasına ve uydurmalarla ya da en azından büyük hatalarla dolu olmasına rağmen kendisinden önceki daha sıkıcı çalışmaya iki yönden üstünlük sağlamıştı. Bunlardan birincisi biraz daha ucuz olması, ikincisi ise kapağında kocaman dostane harflerle "Paniğe kapılma" yazmasıydı. Ama o korkunç, o aptal perşembenin, onun olağan dışı sonuçlarının ve sonuçların bu dikkate değer kitapla kaçınılmaz bir şekilde iç içe geçişinin hikayesi çok basit bir şekilde başlıyordu. Bir evle başlıyordu. Ev, köyün hemen ucundaki alçak bir bayırın üzerindeydi. Orada tek başına duruyor ve West Country'nin geniş bir alana yayılmış tarlalarına bakıyordu. Evin dikkate değer herhangi bir yanı yoktu. 30 yıllık, gecekondu benzeri karemsi, tuğladan bir evdi. Ön tarafında boyut ve oranlarıyla göze hoş görünmekten çok uzak dört penceresi vardı. Ev koskoca dünyada bir tek Arthur Dent için önemliydi ve bunun tek nedeni bahsi geçen evin şans eseri onun yaşadığı ev olmasıydı. Onun sinirli ve huysuz yapan, Londra'dan ayrıldığından beri yaklaşık 3 yıldır burada yaşıyordu. 30 yaşlarında uzun boylu, koyu saçlı biriydi. Ve kendisine asla güvenemezdi. Onu en çok endişelendiren şey insanların ona her zaman neden bu kadar endişeli göründüğünü sormalarıydı. Arkadaşlarının hep düşündüklerinden çok daha ilginç olduğunu söylediği yerel bir radyo kanalında çalışıyordu. Öyleydi. Arkadaşlarının çoğu reklamcılık yapıyordu. Çarşamba gecesi çok şiddetli bir yağmur yağmıştı. Dar yol ıslak ve çamurluydu. Ama perşembe sabahı güneş Arthur Dent'in evinin üzerine son kez vurduğunda yol parlak ve temiz görünüyordu. Belediye meclisinin evi yıkıp yerine kestirme bir yol inşa etmek istediği Arthur'a henüz uygun bir şekilde bildirilmemişti.